Özellikle bu aşırı sıcaklarla beraber hastalıklarımız, daha doğrusu halk arasında bilinen yaz nezlesi, bahar nezlesi değil artık yaz nezlesi olarak bilinen hastalık ve sıcak çarpmaları çok fazla arttı. Bu genelde aslında viral kaynaklı. Özellikle yaz nezlesi için konuşuyorum, viral kaynaklı. Ama bunda ne etken oluyor? Yani sıcak havalarda insanlar da şaşırıyor, yani grip mi oluruz, nezle mi oluruz diye ama şöyle bir durum var. Aşırı sıcaklarda aşırı terleme oluyor. Klima kullanımı artıyor. Kalabalık ortamlarda daha çok bulunuyoruz. Tatil beldelerinde, yörelerinde kalabalık ortamlar bunu bağışıklığımızın düşmesine sebep oluyor. Özellikle yaşlı ve çocuklarımızın neye dikkat etmesi gerekiyor? Nelere dikkat etmek gerekiyor? Saat 11, ikindinin orta saatleri 18-19 gibi bu saatler aralığında mutlaka evde bulunmaları, dışarıda mümkün olduğunca aktif bulunmamaları gerekiyor. Artı sıcaklıkların artmasıyla beraber sıvı kaybımız, sıvı kaybıyla beraber elektrolit dediğimiz vücudumuzda bulunan elektrolitlerin dengesizliği oluşuyor. Buna bağlı da elektrolit bozukluklarına bağlı da semptomlar sık karşımıza geliyor. Ne yapmaları gerekiyor? Bol sıvı tüketmek gerekiyor. Yağlı yiyeceklerden uzak kalmaları gerekiyor. Sıcak havalarda mümkün olduğunca dinlenmek, ağır egzersizler yapmamak çok önemli. Mevsim meyveleri ve sebzeleri, sebze ve meyve ağırlıklı tüketmek ön planda. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Klima kullanımına çok fazla dikkat etmek gerekiyor. Aşırı terleme, daha sonra ani soğuk ortamlar bu durumu tetikliyor. Özellikle yaşlılar için sıcak çarpmaları için dikkat etmelerini öneriyoruz. Çünkü bu sıcak çarpmaların en büyük sebebi aşırı sıcaklarda oluşan dehidratasyon dediğimiz sıvı kaybı, yeteri kadar sıvı alamamalarına bağlı da elektrolit bozuklukları maalesef ölüme kadar gidebilecek durumlar söz konusu olabilir. En basitinden belki hastanede kalması gerekecek 3-5 gün gibi yatışlar gerekecek durumlar daha da kötü tablo olarak dersek ölüme kadar varabilecek vahim durumlar ortaya çıkabilmekte. Mutlaka ve mutlaka işte aşırı sıcaklarda kendilerine dikkat etmeleri gerekiyor. Gençler için de ağır egzersiz yapmamaları gerekiyor. Onu da belirtmemiz lazım.
Sıvı tüketimi çok önemli. Mutlaka ve mutlaka su tüketimimize dengelememiz gerekiyor. Bir de yağlı yiyeceklerden uzak kalmak, mevsim meyve sebzelerini tüketmekte önem arz etmekte.